Selamlar, Migros TV'deyiz. Bu bölümde şahsen çok sevdiğim ve sıkça referans da verdiğim bir türden, edebiyattaki absürt türünden bahsedeceğim. Ama önce ne zaman, nasıl, hangi şartlarda ortaya çıktığına bakıp biraz tarih bilgilerimizi de pekiştirelim istiyorum. İspanyol gribini duymuşsunuzdur. Yani duymayanlar da Covid zamanı ne yazık ki öğrendi. Bir anda ortaya çıkıp böyle hızla yayılan bu salgında milyonlarca kişi ölüyor. Derken bu yetmezmiş gibi 2. Dünya Savaşı başlıyor. Yani tanklar, tüfekler, ortalık bir anda hızla karışıyor. Sonra böyle kaçınılmaz olarak işte ekonomik buhran vesaire derken dünyayı böyle melankoliyle karışık bir anlam arayışı sarıyor. Şimdi diyeceksin ki ne yani o zamana kadar sorgulamamışlar mı hayatı ya da dünyayı, varoluşunu? Elbette insan sonuçta Antik Yunan'dan beri kendini, dünyayı sorgulayan bir canlı. Ama hayat zaten biraz da böyle bir şey değil mi? Yani biz genelde manayı, anlamı varlığa biçiyoruz ama bir şeyin yokluğu bazen daha anlamlı olabiliyor. Yani kastettiğim şey biraz yokluğun öğreticiliği aslında. Mesela şans eseri zengin bir aileye doğmuş kişi için para ne ifade eder ki? Hani hayatı boyunca zaten o şekilde o varlıkla yaşayacak. Kime kıyasla? Bu parayı kazanmak için gerçekten emek verip ter döken birine kıyasla. Bir şeyin ifade ettiği şeyi sadece varlıkla değil, bazen yoklukla da ölçebiliyoruz. Daha belirgin, daha belirtici olabiliyor yani. Neyse, dünya böyle bir yoklukta işte. Depresyon, salgınlar, savaşlar, ekonomik krizler vesaire derken genel bir depresyon hali çöküyor. Aslında bu arada absürt kavramını ilk defa Kierkegaard ortaya atıyor. Bütün bunlardan da önceki kendisi çok sevdiğim Danimarkalı bir filozoftur. Ama bu terimin gelişimi yine bu dönemde Fransız bir varoluşçu olan Albert Camus tarafından yapılıyor. O zaman pekişiyor. Adamın olayı bu zaten. Yani varoluşçu kendisi. Sürekli sorduğu sorular bunlar. Neden buradayız? Ne yapıyoruz? Bundan sonra ne olacak? Bütün bunların anlamı ne? Yıllarca bu soruları sorduktan sonra absürt durağında iniyor kendisi. Yazdığı kitaplarda da bunu hep zaten görüyoruz. Yani Sisyphos Söyleni, Veba, Yabancı. Çoğu absürt, ironik, onun deyimiyle saçma kitaplar. Yabancıdaki karakter mesela, adamın kız arkadaşı var. Kız diyor ki evlenelim mi? Adam da diyor ki olur, fark etmez. Bu can sıkıcı derecede rahatlık ve boş vermişlik hali absürt oluyor işte. Fark etmez. Adam kabullenmiş çünkü. Yani ne yaparsa yapsın zaten mutlu ya da mutsuz olmayacak. Biliyor zaten hiçbir şeyin anlamı da yok. Dolayısıyla öyle. Fark etmez. Lakin burada bir parantez açalım. Bu çok önemli bir nokta. Buradaki saçma sözcüğü kulağa geldiği gibi ilk haliyle kullanılıyor. Yani gereksiz değil mesela. Tuhaf da değil. Saçma. Ne olumlu ne de olumsuz bir yerden. Ortada bir yerden. Tarafsız, bağımsız bir şekilde. Saçma. Dolayısıyla hayat saçma, o zaman bitirelim bu işi gibi bir şey söylemiyor Camus. Diyor ki evet hayat anlamsızdır ama yaşanmaya değerdir. Dolayısıyla hayat saçma, o zaman hemen bitirelim bu işi demiyor Camus. Böyle bir şeyden bahsetmiyor.
Bir tanım yapıyor sadece saçma diye ve devam ediyor. Diyor ki evet saçma ama yaşamaya değer. Absürdü daha eğlenceli bir hale getirip nihilizmden ayıran şey buradaki o ince çizgi işte. Gibi dizisini düşünün mesela. Geçen sezonun en çok konuşulan işlerinden biriydi. Peki biz tam olarak neye gülüyorduk ki orada? Bu aslında bu arada büyük bir başarıdır. Yani böyle küfür kıyamet olmadan insanları güldürebilmek ama güldüğümüz şeye dikkat edelim. Genelde ya şöyle oluyordu, çok sıradan olaylara çok büyük abartı tepkiler veriliyordu karakterler tarafından ya da tam tersi çok büyük olaylara daha böyle basit, sinik tepkiler veriliyordu. Yani bir ölçüsüzlük, bir absürt hali vardı. Beckett mesela. Asla gelmeyeceğini bilmesine rağmen Godot'u bekliyordu. Kafka'nın dönüşümünde Gregor Samsa bir sabah uyanıyordu ve böceğe dönüşmüştü. Çehov'un oyunları keza, onlar da öyle. Memurun ölümü, bunlar bir absürt. Gogol'un paltosu, bir sürü örneği var bunun edebiyatta. Peki biraz daha derinine inelim. Normal mi bu? Aslında neden olmasın ki? Yani hayatın anlamsızlığının anlamı. Misal insanların %90'ı, 95'i, belki 99'u ne ister? Başarı, kariyer, para, aşk bilmem ne. Bir insana bütün bunların hepsini verin. Bu elde ettiği şeyler de hemen hızla anlamsızlaşacaktır. Çünkü insan kendi anlamını kendi yaratmak durumunda kalmış bir canlı. Yani bu anlamı biz inşa etmeliyiz ya da işte bu hayatın anlamsızlığının anlamını kabul edip bu doğrultuda böyle doğru dürüst bir insan olup burada böyle hoşça vakit geçirmeye çalışacağız. Yani yapacak çok da bir şeyimiz, çok bir seçeneğimiz yok aslında. Buradaki bir diğer anahtar kelime de uyumsuz. İnsan uyumsuzdur aslında. Yani burada doğduk ama buranın yerlisi değiliz. Dolayısıyla pek de ait olmadığımız bir evrendeyiz ve bu uçsuz bucaksız evrene dair aslında bizim çok az bir bilgimiz var. Dolayısıyla absürt bize diyor ki elbette hayaller kur, yaşa, mücadele et ama en nihayetinde hani gözünün zihninin arkasında bir yerde bütün bunların çok da önemli olmadığını da unutma. Yaşamı ciddiye almama ciddiyeti gibi bir şey. Şimdi o yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu aralar okuduğum absürt bir romandan birkaç şey okumak istiyorum size. Toplamda en fazla belki bir sayfa kadar olacak bu alıntılayacağım, okuyacağım metin ama ben böyle atlayarak gideceğim. Kronolojik bir yerde olmayacak. Amacım da hem içerik hem de dil, biçim açısından absürt bir romanın nasıl yazıldığını göstermek aslında. Bu arada kitabın tamamının tek bir paragraftan oluştuğunu da belirteyim. Yani adam yazarken cümleleri ayırmamış bile. Böyle bilinç akışı tekniği gibi düşünebiliriz bunu. Yazarımız Thomas Bernhard, kitabın adı Yürümek. Evet, yayıncımız ise Yapı Kredi Yayınları. Şu ön sözle başlıyor. İnsan beyninin bütün imkanları dahilinde durdurak bilmeyen bir düşünme, insan aklının bütün imkanları dahilinde bir hissetme ve insan karakterinin bütün imkanları dahilinde bir savrulma. Bütün yaşam süreci bir kötüleşme sürecidir. Sürekli bu yasa en korkuncudur. Her şey kötüleşir. Bir insan gördüğümüzde kısa süre içinde ne dehşet verici ne can sıkıcı bir insan demek zorunda kalırız.
Doğaya baktığımızda ne dehşet verici ne çekilmez bir doğa demek zorunda kalırız. Yapay bir şey gördüğümüzde hangi yapay şey olursa olsun kısa sürede ne çekilmez bir yapaylık demek zorunda kalırız. Yürüyorsak kısa süre sonra ne çekilmez bir yürüyüş demek zorunda kalırız. Koşuyorsak ne çekilmez bir koşu, ayakta duruyorsak ne çekilmez bir ayakta durma, düşünüyorsak ne çekilmez bir düşünme hali. Bir yolculuk yaparsak kısa zamanda ne çekilmez bir yolculuk, ne çekilmez bir hava deriz, diyor Ohler. Hangi hava olursa olsun, hangi havayı düşünüyor olsak da. İnsanların çoğu %98'i diyor Ohler, ne soğukkanlı düşünceye ne de keskin zekaya sahiptir ve zekaları bile yoktur. Bugüne kadarki tarih bunu kanıtlamıştır kuşkusuz. Ardımızda, gerçekte altımızda akıl almaz bir doğa vardır ama aslında hiçbir tarih yoktur. Tarih bir tarih yalanıdır savını ileri sürüyorum diyor Ohler. Bir yandan ötekine hiç ama hiçbir şeyi kabullenmemek demek akıl sahibi olmak demektir. Hiç kimseyi ve hiçbir şeyi, hiçbir sistemi ve doğal olarak hiçbir düşünceyi, en basit biçimde hiçbir şeyi. Ve bu gerçekten devrimci biricik bilgi içinde kendini yok etmektir. Ama böyle düşünmek ister istemez birdenbire akıl deliliğine götürür. İnsan Carrier kadar ileri giderse ve birdenbire kararlı olur ve kesinlikle delirir ve apansızın değersizleşir. Siz şimdi beni deli olarak görebilirsiniz diyor Ohler. Ama gerçek yani asıl düşünme bütünüyle dışlanmıştır. Bizse düşünme sandığımızı düşünme olarak adlandırıyoruz. Tıpkı yürümeyi yürüme olarak adlandırdığımız gibi. Yürüyoruz dediğimizde yürüyoruz ve yürüyoruz sandığımızdaki gibi diyor Ohler. Söylenen bütün ve düşünülen ve de var olan bütün cümlelerin aynı zamanda doğru ve aynı zamanda yanlış olduğunu doğru cümleler söz konusu olduğunda bile bilmek zorundayız. Ama birçok şey ve çoğunlukla da en tüyler ürpertici şey kolaylıkla oluşuverir. Aslında söylenen her şey alıntıdır. Hızlı okudum çünkü hızlı yazılmış. Bizim de biraz hızlı okumamızı bekliyor dediğini düşünüyorum yazarın. Zaten bilinç akışı biraz da böyle bir şey. İyi bir absürt örneği. Önereceğim bir kitaplardan biri diğerleriyle birlikte. Bu bölümün sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.